Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Osmanlı Devleti Ordu Sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Haydi buyurun soruya bakalım. Osmanlı ordusundaki aşağıdaki bölüklerden hangisi savaş sırasında ordunun önünden giden keşif birliğidir? Güzel bir soru. Arkadaşlar paragrafımızda ne diyor? Osmanlı Askeri Teşkilatı Selçuklular, İlhanlılar ve Memlük askeri teşkilatları örnek alınarak oluşturulmuş. Osmanlı'da ilk düzenli ordu Yaya Müsellem, Orhan döneminde kurulmuştur. Osmanlı ordusu kara ve deniz kuvvetleri olmak üzere iki bölümden oluşmuştur. Arkadaşlar burada keşif ordumuzu, keşif birliğimizi soruyor. Beşliler. Arkadaşlar her beş kapıdan bir tane erkek çocuğun alınarak asker olarak yetiştirilmesidir. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. Azaplar genç bekar erkeklerden oluşan ordumuza verilen isimdir. Dolayısıyla burada bekar erkeklerden bahsetmemiş, gençlerden. Dolayısıyla B şıkkı da elenir. Ulufeciler ise padişahın yanında korumacılardır arkadaşlar. Genellikle padişahın arkadaşlar sancağını, çadırını, hazinesini korurlar. Akıncılar arkadaşlar en uç bölgede haber vermek veya öncü olarak savaşmak mahiyetinde bulunan ordumuzdur. E bize de keşif birliği dediği için cevabımız C şıkkı olacaktır. Müsellemler olamaz. Sebebi zaten soruda vermiş arkadaşlar. O ilk kurulan atlı askere verilen isimdir. Dolayısıyla cevap C şıkkı. Kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.